Gelme amacımızı iyi bileceğiz. Dünyaya neden geldik? Bizleri Allah-u Teala yoktan var etti. Biz Allah'ı tanımamız lazım. Yüce Rabbimizi tanıdıktan sonra Allah'a ibadet etmemiz lazım. Sadece iman ettim demeyle sizi hesaba çekmeyeceğimizi mi zannediyorsunuz diyor Allah-u Teala. Yani iman etmeyle iş bitmiyor. İman ettikten sonra iman eden bir müminin hayatını İslam'ın ve Kur'an'ın kurallarına uydurması lazım. Elbette bunlarla İslam bitmiyor değerli kardeşlerim. Bakın, bir meyve çekirdeğini ektiğiniz zaman toprağa, derhal gelir meyve çekirdeği.
O başlaması lazım. Zaten çocuklar babalarına, annelerine, büyüklerine bakmıyor. Olgunlaşmak için değerli kardeşlerim, ibadetlerimizi, namazlarımızı layıkıyla kılmaya gayret edin. Layıkıyla. Eğer diyor Allah-u Teala kendini inandırması lazım.
Gördüm seni.
Yani insanlara peygamber olduğunu inandırmak kolay bir şey değil. Bakın, ilk peygamberimiz o insanlara peygamber olduğunu ispat etmek için Safa tepesine çıkıyor ve ey Mekke halkı, ey insanlar, gelin, önemli bir şey var.
Karıncak Köy Muhtarıyım. 14 Mayıs'ta bütün arkadaşların, bütün köylerin yaptığı gibi biz de yağmur duası yapmaya karar verdik. Yağmur duamızda pirinç aldık, 120 kilo, dana kestik, bir tane kuzu kestik, kuru fasulyenin içine koymak için. Tulumba tatlısı aldık, misafirlerimize ikram etmek için. Elimizden geldiği kadar misafirlerimizi ağırlamak için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Eski geleneklerimizin, göreneklerimizin devamını sağlıyoruz. Gelen bütün insanlara çok teşekkür ediyorum.